Dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Şu anda Batman'da İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nde, Müdürlüğü'nde bir konser verdik ve konser çok şahane geçti. Ee, Batman halkına çok teşekkür ediyorum. Ben Veysel Akat ve Davut Dicle çok güzel bir konser verdik ve halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir katılım oldu. Ee, büyük bir aradan sonra, pandemiden sonra çok sıkıntılar yaşandı. Hem halkımız hem de bizler. Ee, bu pandemiden sonra e, bu konserlerin oluşu bizleri gerçekten sevindirdi. Umuyoruz bundan sonraki bu etkinliklerin daha da devam etmesi.
Bağlıyım sana, eziyet eder mi seve seve? Güzelim yürekten bağlıyım sana, eziyet eder mi seve seve? Yandırdın kalbimi yaman, ay kaşların keman, bu derdimi.
Batmanlı sanatçı arkadaşlarla güzel bir program geçirdik. Batman İl Kültür Müdürlüğü'nde bizleri yalnız bırakmayan öncelikle halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu tür etkinlikleri hep beraber karşı karşıya çok özlemiştik. Ee, yaptığımız programlarda pandemiden dolayı halkımızı göremediğimiz zaman e, çok eksiklik ve burukluk içerisindeydik. Ama Allah'a şükürler olsun ki inşallah bunları geride bırakıp halkımızla iç içe olup güzel projelere imza atacağız hep beraber. Ee, bizleri yalnız bırakmayın, bizlere destek verin. Bizler iyi platformlarda inşallah hep beraber Batman'ımızı güçlü bir şekilde e, dile getireceğiz. Bundan emin olun. Sizin bize desteğiniz emin olun ki Batman için destek olacaktır. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum.